İşte burada. Peki Talya. Bak bak Talya, bende ne var biliyor musun?
Ne?
Bak dur. Bak buraya. Bir tane daha. <laughs> Güzel mi? Güzel. Hadi sev.
Motosiklete odaklandığımda kaç yaşındaydım? Yani 30 küsur yaşındaydım. 34-35 yaşındaydım. Ve şu an itibariyle motosikleti, çok iyi bir motosiklet binicisi değilim. Yani binmek konusunda kendimi geliştirmedim. Çünkü zaten biraz korkuyor olmak iyidir motosiklette. Oğlum da motorcu bu arada. Oğlumu da yetiştirdim. Beraber biniyoruz falan ama bir şeyi bitirmek ve onu iyice anlamak ve o konuda yani yarım yamalak bilgiye sahip olmadan konuya hakim olmak iyi bir şey.